Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla sushi yeme videosu çekeceğiz. İlk defa deneyeceğiz, tadını çok merak ediyorum. Bugün şöyle yedek kameramı kullandım. Arkadaşım yedek kameramı kullanmamı istedi. Evet arkadaşlar, beyazı çok büyük. Bugün de bunu kullansın dedim. E, kusura bakmayın, dört gündür video atmıyorum. Çünkü aklıma video fikri gelmiyor ama bir dahaki videoda sizlerle birlikte BİM kırtasiye alışveriş çekeceğiz. Evet, daha gelmedi, gelsinler. E, çantamızda ne olduğunu merak ediyorsanız şöyle telefon ve cüzdan var. O zaman şimdi biz otobüse binelim. Ama bir arkadaşımız var. O arkadaşımın hamsterına, balığına, kedisine bakacak. Bunu bekliyoruz şimdi. Geldi arkadaşlar. Hoş geldin, hoş bulduk. Hoş geldin kanka, hoş bulduk. E, nihayet gelebildin kanka. E, ne yapayım, çok trafik vardı ya. Neyse bir şey olmaz. Bak maması burada, mutfakta çekmecede. Hamsterımın, balığımın yemini var. Maması var kedimin de. Tamam mı? Oyuncakları, tarağı, her şeyi buradadır. Bir şey olursa da beni ara, söyle, tamam mı? Tamam kanka. Biz gidiyoruz. Bye bye bye. Evet arkadaşlar. Evet şimdi geldik. Buranın sonunda sushici var. Ha, sushi'yi koparasım geldi. At çöpe. Kanka ya bitkileri koparmasana ya. Ben koparmayı sevmiyorum, zevk alıyorum. Kanka koparma. Çiçekler de alanda güzeldir. Üf, sen ne yaparsan yap. Hadi gidelim. Kanka dur. Kanka dur dur dur. Ne oldu? Nasıl var? Kanka biz sushi yemeye gidiyoruz. Ay pardon kanka ya. Neyse hadi gelin arkadaşlar. Bu soya birazcık inatçıdır. Kim? Ben mi inatçıyım Charlie? Evet Soya, sen inatçısın. Charlie yalan söyleme. Öf, neyse hadi gel. Bana inatçı diyene bakın arkadaşlar ya. Ve geldik. Kanka bir şey soracağım. Sor. Bu ne? Böyle acı çorba mı ne? Sahibi de yok. Aynen ya. Terk edilmiş. Neyse. Evet arkadaşlar, sushiciye geldik.
Hoş geldiniz. Gelin şöyle oturun. Gelin gelin, çekinmeyin. Oturun hadi. Anne çekineceğiz. Bir restoran değil mi burası? Aynen kanka. Evet, ne alırdınız? Ee, biz ilk defa sushi deneyeceğiz de. Yani bilmiyoruz ne alabiliriz ki. Tamam, ilk defa sushi deneyenlere uygun bir menümüz var. Ben size ondan hazırlayayım. Peki. Buyurun efendim. Çantayı şöyle yapacağım. Kalk kanka. Afiyet olsun efendim. Hemen şöyle. Uy. Afiyet olsun efendim. Teşekkür ederiz. Bismillah başlıyordu arkadaşlar. Kamerayı şuraya katıyorum. Bizi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok dayanıyor. Çatallı değil. Bilmiyorum. Bismillah bismillah. İnşallah tadı güzel çıkar. Bunu soya sosu. Ay. Konuşamıyorum. E buna şuradaki soya sosunu döküyorsunuz. E, biz soya sossuz deneyelim, sonra soya deneyeceğiz. Peki efendim, ben bıraktım şuraya. Ee, kanka ilk kim başlıyor? Ee, pardon benim çubuğum nerede? Dur bir kanka deneyeyim. Öncelikle şunu denemek istiyorum. Ay bu epey acıymış. Ah, neyse. Bari hemen geçeyim. Bismillah. Sarıyı denemek istiyorum. Yiyorum. Hmm. Bu ne? Mükemmel. Tekrar deneyeceğim. Soya soslu. Şuraya. Mükemmel bir şey. Soya soslu daha güzel oluyor. Tamam, sen dedin, sıra bende. Dene kanka. Bismillah, ben de sarıyla başlayacağım. Hmm, çok güzel. Bir de şu içeceği deneyelim.
Epey acı. Ama neyse. Hemen göstereyim. Ee, bu sefer de soya sosu deneyeceğim. Kanka soya sosunu uzatır mısın? Kanka yanında var ya bir tane. Ha, görmüyorsun. Bismillah. Döküyoruz. Çok mu döktüm acaba? E, yo yo hanımefendi, ne kadar soya sosu olursa o kadar iyidir. Peki. Nefis. Oha, kanka çok sevdim bunu ya. Aynen kanka, aşırı iyi. Mis. Doyduk. Çok güzel. Hadi kanka ödeyelim gidelim. Zaten basıyoruz. Hemen şuradan basabilirsiniz. Tık. İyi günler. İyi günler. Evet arkadaşlar, benim de sushi deneme videomuz bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. G T var. Evet, kesinlikle var. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Öptük. Bay bay. Uy, leşiu. Kapanış tabii ki benim dilimde.